Sardunyalarımı da göstereyim arkadaşlar size. Bakın. Geçti. Bakar mısınız sardunyalarıma? Bakın sardunyalarım. Bunlar bu sene diktim arkadaşlar bunları. Çok da seviyorum sardunyaları açıkçası. Şöyle dokunduğun zaman kokusuna bayılıyorum. Kokusu geliyor. Bakın. Sardunyaları şimdi çiçeklendi. Güneşe dayanamıyorlar ama yine de güneşe en dayanıklı tür buymuş. Pembe kızım geçmiş. Ama çok güzeller. Bakar mısınız? Çok güzel. Burada bir de sonradan kalanşo dikmiştim. Kalanşolar da çiçek yuvalarını yapmaya başladılar. Bunlar şu anda gelişimi durdu arkadaşlar. Kalanşolarınız yazın gelişimi durur. Sonbaharda başlar tekrar. Semizotlarımı da göstereyim size. Bunları tabii ki salatasını yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Evet. Bir tane de Efer Biyo Millim var. Milli çiçeğim, dikenler tacım. Bu da çok güzel. Bu da çok büyüdü. Çiçeklerine bakar mısın? Yeni filizleri bayağı çok. Arkadaşlar bunları ileride bunları çoğaltım yapacağım. Kesmek istiyorum aslında da kesersem tutar mı tutmaz mı korkusu da var. Da hediye geldi. Bakın geldiğindeki yapraklar bunlar. Bu sene bu yeşil yeri bende büyüdü. Bakar mısınız yavrularına ne kadar çok yavruladı. Cam güzelim. Güneşten mahvoldu. Eriyor arkadaşlar çiçekler sıcaktan.
Arap saçıymış arkadaşlar bu sukulent. Arap saçı sarkıyor, bakar mısın? Çok da güzel. Sarı sarı çiçekleri açıyor bakın baharda. Şu an Arap saçı. Eğer bir gün bahçeli evim olursa bundan dikip böyle ağaçtan sarkıtmak istiyorum. Allah izin verirse inşallah. Sizlere de versin. Bununla da veda etmek istedim. Bunlar sukulent türleri. Bunlar çok güzeller. Bunun görüntüsü çok hoşuma gidiyor. Arap saçıymış bu. Sarı kız. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.